Çok sevdiğimiz bir isim, çok yakından tanıdığımız bir isim. Sevgili Kaan Kural bizlerle birlikte. Kaan abi, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Skype'tan da olsa seni tekrar burada görmek çok güzel. Özlemişiz seninle program yapmayı, sana soru sormayı. Öncelikle nasılsın, iyi misin?
Gayet iyiyim. Tivibu Spor ekranlarına bir iki sene yaklaştı herhalde. Tekrar dönmekte, sizinle birlikte olmak da ayrıca sevindirici.
Çok teşekkür ederiz abi. Hemen tabii ki gündemdeki ana soruyu sorayım sana. 4 tane play-in maçını oynadık ve artık son eşleşmeler oynanacak NBA Play-in'de yeni bir sistem. Hem bu sistemi hem de oynanan maçları nasıl değerlendirirsin?
Ya açıkçası pek de sürpriz olmadı sonuçta. Ev sahipleri daha üst seri başlarıydı ve ev sahipleri büyük oranda rahat kazandılar. Biraz Clippers belki daha iyi olması bekleniyordu ama Minnesota'da henüz çok tecrübeli olmamasına rağmen, yani hedef maçı oynama konusunda bir soru işareti barındırmasına rağmen ve Karl Anthony Towns kariyerinin en kötü maçını oynamasına rağmen kazanmayı başardı. Ya tek maçlı düzenler her zaman hani sürprize ve açıkçası paniğe yol açar. Hele ki oralara oynamaya alışkın olmayan takımlar için. Mesela şu anda görüntüye gelen San Antonio New Orleans maçında da özellikle maçın başında çok eller çok fazla titriyordu. Ama sonuçta daha yüksek seri başı olan, sezonu daha iyi yerde bitiren ve doğal olarak hani en azından kağıt üzerinde favori olanlar kazandı.
Kaan abi, merhaba, beni hatırladın mı Kaan abi? <laughs>
Siz beyefendi yeni misiniz?
Yeniyim, çok yeniyim Kaan abi.
<laughs> Niko nasılsın?
Teşekkürler Kaan abi. Çok keyifli seninle uzun bir aradan sonra aynı ekranda olmak. Ya ben bu play-in sistemiyle alakalı genel bir şey sorayım. Pandemi sonrası bazı şeyler girdi ve uzun sürede kalacak gibi duruyor. Mesela futbolda da 5 değişiklik bir süre daha uygulanacak. Devam edilebilirliği nasıl? Ya benim açımdan şöyle keyifli. Birincisi tanking olayını sanki biraz daha azalttı gibi. İkincisi bize durduk yere bir 7. maç heyecanı armağan ediyor sezonun hemen başında. Hani ne kadar 7. maçtan ilgi alaka çektiğini zaten hatırlıyoruz, biliyoruz. Uygulanabilirliği, sürdürülebilirliği nasıl olacak sence bunun?
Valla çok NBA çok memnun. Senin de bahsettiğin gibi sonuçları da, yani gerek tanking'i belli oranda azaltması, gerek sezon sonundaki anlamsız maç sayısını biraz azaltması açısından falan çok yararlı oldu. Mesela sadece 9. 10.'unun playoff'a girmesi değil, işte 7-8 olanın işte 8.liği korumaya çalışması, 6. olanın 6.lığı korumaya çalışması gibi hani sezonun son 10 maçında hakikaten ununu elemiş, eleğini asmış takımın azalmasını sağlıyor. Oradaki maçların belli bir önem addetmesini sağlıyor. Alınan sonuçlar, ilgi, reytingler hepsi çok ön planda. Yani açıkçası biraz adaleti veya sağlığı sorgulanabilir. Yani sonuçta 34-35 maç galibiyetle işte New Orleans'da San Antonio playoff'a girmeli miydi? Yani işte tek maçlı düzende geçen sene mesela çok sorgulandı. Golden State işte uzatmalı muazzam bir maç oynadı Lakers'a karşı. Çok yıprandı. Sonra gidip Memphis'e elendi. Hani Golden State bunu hak ediyor muydu falan gibi. Ama bu hak etmekle alakalı değil sonuçta.
Bence yararları işte sağlığı ve sorunlarından çok çok daha fazla. İş gidip gelip paraya bakar abi. NBA'de bundan çok ciddi para kazanıyor yani özellikle rating tarafından. Bunun uzun belli bir süre devam edeceği kesin, terse dönmediği sürece bu trend.
Kaan abi, seni aramızda görmek büyük bir keyif. Ben de bir soru sormak isterim sana.
Tabii ki.
Biz de ilk bölümde konuştuk. Yani belki de son zamanların NBA'de gördüğümüz genelde hep Batı çok daha çekişmeli geçerdi. Hani Doğu Konferansı biraz daha aradaki fark açıktı. Ama şimdi bu sene çok çekişmeli bir Doğu Konferansı var. Şimdi de yani işte Boston, Brooklyn eşleşmesi çok konuşuluyor. Senin o konudaki düşüncelerini merak ediyorum. Nasıl bir seri bekliyorsun? İşte Ben Simmons'ın belki döneceği konuşuyor. Dördüncü maçtan itibaren o bir etki yaratır mı? Kyrie, Kevin Durant form yakaladı ama bir taraftan da Boston ligin en iyi savunma takımı. Senin düşüncelerini merak ediyorum bu seri hakkında.
Sadece Ben Simmons değil, Robert Williams'ın da seri bitmeden dönme ihtimalinden bahsediyor. Bunlar sadece ihtimal tabii. Yani kesin olamaz ki hani mesela özellikle hani hem Robert Williams özelinde hem özellikle Ben Simmons özelinde bu kadar süre oynamamış oyuncuların hani dördüncü maç gelip de çok ciddi etki yapmasını bekliyor muyuz? Onu göreceğiz ama hani eldeki verilerle oynasınlar oynamasınlar şunu görüyoruz ki yani Boston çok başka bir yere geldi yılbaşından sonra. Yani sezonun ilk iki ayı yaşanan kabustan sonra hani ligin en iyi savunması 2,5 aydır. Robert Williams olmasa bile öyleler. Ve hücum da özellikle son 1,5 ayda, son bir ayda hücum da buna eşlik etti. Belki ligin en iyi hücumu değil ama üst düzey bir hücuma geldiler. Özellikle Jaylen Brown ve Jayson Tatum inanılmaz form tuttular. Görev paylaşımı, saha içi akışı. Çünkü Boston'ın en büyük sorunu hücumda hiç akmıyordu. Yani tek pas şut, sürekli kalitesiz şut buluyorlardı. Şimdi daha akıcı. Hala ligin en böyle kaliteli şut üreten takımı değil. Ama doğal olarak iyi atıcılara sahip olduğunuz zaman kalitesiz şutlarda bile isabet sağlayabiliyorsunuz. Ya Brooklyn'i söylemeye gerek yok. Yani Brooklyn sezon boyunca bir tür yani kimin oynayacağı, ne kadar oynayacağı maalesef hiç bilinemedi. Bundan belki de en az etkilenen takımlardan biri. Yani hani sezon boyunca bir türlü bir arada oynama fırsatı bulamayan takımların hani sistemini oturtması zaman problem olabilir ama Boston'da özellikle çok fazla yaratıcı iki oyuncu olduğu için onun etrafında oynayabiliyorlar. Valla açıkçası Kevin Durant'in tek başına nasıl bir seriyi etkileyebildiğini geçen seneden biliyoruz. Geçen sene yani çok gördük aslında da geçen sene en iyi örneği. Yani şampiyon Milwaukee'yi yani tek başına dize getirdi. İşte bir tane şut yani 2 santim daha geriden olsaydı elemişti neredeyse. Ama bu sene işler biraz farklı bence. Durant gene yapacağını yapabilir, ayrı konu. Ama Kyrie'yi iyi yavaşlatabilecek opsiyonları var. Başta Derrick White ve Marcus Smart'ın birebir olmak üzere Kyrie Irving'i daha verimsiz bir oyuna itebilir Boston. Boston'ın takım savunması ne olursa olsun belli bir yerde tutar. Brooklyn bu sezon kimseyi savunamıyor. Geçen sene tabii hep hücumu bahsediyor ama savunma belli bir oranda Brooklyn'e bir ne derler belli bir seviyenin üzerine çıkarıyordu. Çünkü hani ne kadar üst düzey hücum ederseniz edin oyunun diğer tarafında bir direnç, bir devamlılık sağlayabilmeniz lazım. Valla Brooklyn'i bu sene hiç göremedik oralarda. Yani geçen sene işte Blake Griffin başta olmak üzere herkesin görevi, sahadaki koordinasyonu bir yerdeydi. Ben açıkçası Brooklyn'in savunmasının playoff'ta hiç toparlanabileceğini düşünmüyorum. Durant'in aleyhine pek şey yapılmaz. Hani iddiada bulunulmaz ama Boston'ı daha yakın görüyorum tura.
Kaan abi, bu sezon herhalde artık pandemi sonrası o ölü toprağın tamamen attığı sezon diyebiliriz NBA'in. Sanki pandemi hiç yaşanmamışçasına. Evet, aşıyla alakalı krizler sezonun belli bölümüne damgasını vurdu belki ama bir şekilde onlar da bir yoldan çözüme kavuştu. Ben bir takımı daha çok merak ediyorum. Memphis Grizzlies. Benim hani direkt draft çekirdekleriyle oluşturulmuş takımları çok seviyorum. Kevin Durant öncesi Golden State bunun belki de en elle tutulur örneklerinden biri. Şu anda da yeni bir tane aslında geleceğin takımıyla karşı karşıyayız. Her sabah açıp yıldızları neler yapmış, Ja Morant kaç maç yapmış. O olmadı, farklı bir kimlikle savunma yönünde öne çıktılar. Morant geri geldi, asla bu takımın yeni kimliğine olumsuz bir şey yazdırmadı. Onların bu sezon ne kadar ilerleyebileceğini öngörüyorsun ve yeni heyecanlanabileceğimiz bir takımımız, çekirdeğimiz var mı elimizde?
Tabii ki var. Yani Ja Morant'in yarattığı heyecanı çok uzun süredir hiçbir başka oyuncu yaratamadı. Yani sahada yaptıkları bireyselliği inanılmaz bir seviyede. Ama ben açıkçası onların genel düzeninin çok playoff'a uygun olduğunu düşünmüyorum. Yani NBA ikincisi bitirdiler sezonu. Yani herhangi bir başarı değil bu. Yani Phoenix'ten sonra ligin en başarılı takımı oldular. Kaliteleri, sahada yapabildikleri takımdaşlıkları, heyecanları, iştahları, her şeyleri çok üst düzey. Ama sorun çözücülük konusunda normal sezonda yaptıkları başarıların daha hedef maçlarda, rakibin size hazırlandığı playoff gibi ortamda herkesin daha konsantre olduğu belli ufak hataları yapmadı. İşte mesela şeyden çok besleniyor Memphis. İşte boyalı alan sayılarından, hücum reboundlarından, açık sahadan, rakibi top kaybına zorlamaktan. Bunları playoff'ta azaldığı yerlerdir. Ben açıkçası yani mesela normal sezon ikinci sırada bitirdi. Çok hak ederek bitirdi. Ama playoff'ta bir hiyerarşi yapsam Memphis'i ikinci sıraya koymam açıkçası. 7-8'e anca koyarım. Yani playoff'taki yani o kadronun playoff'taki başarısı oranıyla. Ama sen de söyledin, çok genç, draft'tan bir araya getirilmiş bir takım. Beklentilerin çok üzerinde başarı kazandılar. Daha gidecek yolları var. Şimdi mesela Ja Morant özelinde olağanüstü yaratıcı ve olağanüstü işler yapıyor ama seçmeyi henüz daha tam bilmiyor. Playoff'ta seçmeyi bilmek çok önemlidir. Yani akrobasiyle ve yetenekle her şeyi çözemezsiniz. O yüzden bu sene işte NBA'nin en iyi ikinci takımı olarak bence playoff'a biraz şey giriyorlar. Yani aynı derece ölçekte iddialı değil. Ama sonuçta Batı Konferansı'nda da Phoenix dışında böyle hakikaten komple bir takım yok. O yüzden hani Batı Konferans finaline kadar Gayet gelmeleri mümkün. Ama dediğim gibi Doğu'da mesela ben Memphis'in önüne koyacağım 4 ya da 5 takım sayardım aslında.
Kaan abi, sana veda etmeden önce iki farklı konuda tahminini sormak istiyorum. Bir tanesi zaten adettendir. Konferans finallerinde kimleri görüyorsun şu an için? Senin o dört takım tahminin hangileri?
Phoenix, Golden State diyeceğim. Yani Phoenix ile Golden State. Yani çok emin olmasam. Diğer tarafta şöyle normalde Milwaukee Boston derdim ama Milwaukee Boston yarı finalde oynuyorlar. Öyle bir sorun var. Yani en iyi iki takımı Milwaukee Boston olarak görüyorum. O yüzden Milwaukee Miami diyeceğim.
Son olarak da abi şunu sormak istiyorum. Biraz önce de biz kendi aramızda konuştuk. Bir MVP yarışı var. Sayı krallığı yarışı da müthişti ve Joel embiid yıllar sonra bir pivot sayı kralı olmayı başardı. Uzun zamandır bir pivot MVP de görmüyoruz. Joel embiid, Nikola Jokic arasında bir yarış var. Sence kazanan kim olur bu ikili arasında?
Valla benim oyum olsa Jokic'e verirdim ama okuduğum kadarıyla Amerika'daki işte 100 kişilik bu oylamaya katılan 107 galiba, kaç bilmiyorum da hani jürideki pek çok kişinin yazdıklarını, tahminlerini gördüğüm kadarıyla Jokic gene kazanacak galiba. Her ne kadar Jokic'e karşı biraz hani embiid daha sempatik bir aday gibi dursa da ki pek çok açıdan uzun süre öyleydi. Yani Jokic'in rakamsal üstünlüğü hakikaten net bir tablo yaratmış durumda. Jokic kazanacak gibi gözüküyor. Şu anda Amerika'daki yani buna karar verecek jürinin oylarına baktığım zaman görünen hava o. Benim oyum olsa ben de Jokic'e verirdim, ayrı konu zaten. Ha bu arada yani yeri gelmişken söyleyelim. Gerek Giannis Antetokounmpo gerek Jokic, yani son 3 sezonun MVP'leri bunlar. MVP oldukları sezondan daha da iyi oynadılar. Joel embiid yani son 3 sezonda bu performansı yapsa Giannis'in ve Jokic'in önünde MVP olur. Yani embiid olağanüstü bir sezon geçirdi. Çok hak edilmiş bir MVP olurdu. Ama ilginçtir, Giannis ve Jokic de daha iyi sezonlar geçirdiler. Üçü de çok hak ediyor, öyle söyleyeyim. Yani üçününden herhangi birinin alması ya nasıl bu adama vermezler gibi ki geçtiğimiz yıllarda olmuştu MVP tartışmalarında. Yani daha çok hak eden birilerinin almadığı olmuştu. Ama bu sene üçü de hak ediyor. Sadece Jokic'in biraz daha fazla hak ettiğini düşünüyorum ben. Galiba Amerikalı gazeteciler de aynı şekilde düşünüyor.
Kaan abi futbol maçları basın toplantılarına benzedi ama son soru deyip son soruyu soramıyorum bir türlü. Ben de Alperen Şengün'ü sorayım sana son olarak. İlginç bir aurası, havası var. İyi bir hype yarattı.
Doğru.
Twitter ve Reddit NBA tarafından çok seviliyor. Çok fazla highlightlara konu olacak malzemeyi bu kısa sezonda sınırlı sürelerde verdi. Nasıl bir ilk sezonda onun için, nasıl bir gelecek öngörüyorsun bu sezonki gösterdikleri ışığında?
Yani biz tabii Türkiye'den baktığımız için bazen oyuncularımızı gözümüzde büyütebiliyoruz ya da onlara göz bebeğimiz gibi bakıyoruz. Çok normal bir şey bu. Ama Alperen sadece bizim için değil. Yani ve sadece Houston taraftarı için de değil. Tüm NBA'in en dikkat çeken, en sempatiyle yaklaşılan uzunlarından biri oldu. Çünkü hani yaratıcılığı, doğaçlaması, sahada kendini ifade etmesi potansiyeliyle olağanüstü bir ilk sezon geçirdi. Ki çaylak bir uzunun, daha doğrusu bir toplu oynamayan bir oyuncunun Houston gibi yani o kadar zıp çıktı gardların olduğu bir yerde verimli olması hakikaten küçük çaplı bir mucize. Ama gerek paslarıyla gerek o tarzıyla şeyle içgüdüsel gösterdikleriyle herkesin çok merakla izlediği bir isim oldu. Ya bundan daha iyi çaylak sezonu çok kolay kolay olmaz. Yani beklentiler ölçüsünde olabilecek en iyi çaylak sezonu geçirdi. Yalnız buradan sonrası için çok basit bir şey var. Yani Alperen'in geliştirmesi gereken bir sürü özelliği var. Hani onları saymayacağım. Şu ana kadar Alperen yaptıklarıyla çok ön plana çıktı ve inanılmaz sevildi. Bu saatten sonra ikinci senesine itibaren yavaş yavaş, henüz tam değil ama yapamadıklarıyla değerlendirmeye başlayacak. Yani mesela Alperen olağanüstü güzel paslar veriyor ama oynadığı, yani kullandığı top başına çok top kaybeden oyunculardan biri. O top kayıplarını sınırlamadığı, işte devamlı yani her maç belli bir standartı yakalamadığı zaman bahsedilmeye başlanacak. Önce yaptıklarını da değerlendirin, sonra yapamadıklarını artık ondan potansiyel değil, sahadaki performans üzerinden daha fazla değerlendirme göreceğiz. Houston'ın daha özellikle o guardlarla işi çok zor ama Alperen için ilk basamak, ilk yıl olağanüstüydü. Umarız da bunun üstüne koya koya gidecek.